Hepinize merhaba arkadaşlar. İşte beklediğiniz part iki geldi. Bugün şu poşette görmüş olduğunuz Squishymallow dolduracağım ve bu poşetlerden daha üç tane var. Şimdi başlayalım. İlk Squishymallow Da- Devita diyelim. Cebi var. Çok tatlı bir köpek. Yeni aldım. Hepsini bu arada dün aldım. Daha sonra Sevgililer Günü'ne özel olan Bunny, timsah. Şurada çok tatlı pırıltılı bir kalbi var. Çok hoş. Daha sonra en sevdiğim Squishymallow biri olabilir. Avery mi diyeyim? Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Avery galiba. Bu bir ördek ve bu arada David'de de cepliydi. Hepsi böyle Paskalya'ya özel. Paskalya'ya. Ondan böyle yapmışlar. Şimdi hepsini tekrar aldım. Tamam, bu da gitsin. Git. Bu da. Hepsini sıra sıra koyuyorum. Onu da, şu da gitsin. Bu üçü de gitsin. Part üçte görüşmek üzere arkadaşlar. Bu duvarı full kaplayacağım bu arada. Görüşürüz.